Evet, Karekök Yayınları AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün olasılık bölümü test 6'dayız. Yukarıda görülen bilardo masasında eşit sayıda ikisi de topu deliğe sokmuş. Ahmet'in 6, 7 ve 8'i oyuna soktuğu bilindiğine göre Burak'ın oyunu kazanma olasılığı nedir? Şimdi bakın bütün topları bir yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Tüm topları yazdık. Şimdi burada 6, 7 ve 8 Ahmet'te, bir de Burak var. 1'den 10'a kadar sayıların toplamı normalde 10 çarpı 11 bölü 2 yani 55. Yarıyı geçen oyunu kazanır. Oyunda puanı çok olan 2 kere 2 4, 2 kere 7 14. Yani 27,5'u geçen oyunu kazanır. Burak'ın kazanması için Ahmet'in kazanmaması lazım. Şu an Ahmet'in 8, 7 daha 15, 6 daha 21 puanı var ve 2 tane daha taş sokması lazım. 5 ile beraber yani maksimum sokabileceği taşların toplamı ne olabilir? 6 olabilir. 5 ile ne eşleşebilir? Maksimum 6 olacağı için 5 ile 1 eşleşebilir. 4 ile 1 ve 4 ile 2 eşleşebilir. 3 ile 2, 3 ile 1 eşleşebilir ve 2 ile 1 eşleşebilir. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ikili buraya gelebilir. İstenilen durum bu. Peki tüm durumlar nedir? 6, 7, 8 zaten var. Geriye 7 tane taş var. 7 tane taştan ikisini de bunun yanına seçmemiz gerekiyor. 7 çarpı 6 bölü 2 faktöriyelden bu da ne oldu arkadaşlar? 21. Sadeleştirirsek cevabımız 2 bölü 7. Birinci sorunun cevabı Edirne. İkinci sorumuzdayız. Kare şeklindeki bir kağıt kenarlara paralel olacak şekilde yatay veya dikey kesilecek. Birinin alanının parçalarda diğerinin alanının 3 katı veya daha fazla olma ihtimali. Örneğin şuradan keserse S'e 3S olsun. Arkadaşlar şu parçalardan kesme ihtimali 1 bölü 4'tür. Diğer tarafta olsa 1 bölü 4'tür. Onun için olasılık değişmiyor. Ya da dikeyde keserse şöyle kesin düşünelim. S'e 4S sağdan veya soldan yine onun olasılığı da 1 bölü 4'tür. Topladığımızda 1 bölü 2 olur arkadaşlar. İkinci sorumuzun cevabı bu olur. Yani bakın yatayda kestiğinde alanı 1'e 3 olarak parçalarsak şu bölgelerden herhangi bir yerden keserse 3 kattan daha fazla olur alt taraf. Peki bu parçalardan kesme olsa nedir? Buranın alanı S, tüm alan 4S olduğu için 1 bölü 4. Dikeyde de aynı şekilde, dolayısıyla 2 bölü 4.
Yukarıdaki gibi 3 zardan birincisinin 3 yüzü siyah, 3 yüzü beyaz. İkincisinin 2 yüzü siyah, 4 yüzü beyaz. Üçüncüsünün 4 yüzü siyah, 2 yüzü beyaz. Aynı anda düz bir zemine atıldığında görülen toplam 15 yüzden 8'inin siyah olma olasılığı. Burada 15 tane yüz varmış, 8'i siyah olacak. Toplam siyahlar 9 tane olduğuna göre bir tanesi beyaz olacak, diğerleri siyah olacak. Arkadaşlar bu durumda ne olması lazım? Yani bir tane siyah yüzün alt tarafa düşmesi lazım. Diğerlerinde siyah yüzlerin üst tarafa düşmesi lazım. Yani biz alt tarafları düşünürsek, örneğin şu siyah, bu beyaz, bu beyaz olursa olur alt taraflar. Böylece bir tane siyah gider, 8 tane siyah kalır üstlerde. Birincinin siyah üzerine düşme olasılığı 3 bölü 6. İkincinin beyaz üzerine düşme olasılığı 4 bölü 6. Üçüncünün beyaz üzerine düşme olasılığı 2 bölü 6. Bu birinci durum. Peki ikinci durum ne olur? Şöyle gösterelim. Bu sefer bu siyah yüzü üzerine düşsün ki bir tane siyahlar eksilsin. Yani birincisi beyaz üzerine düşecek 3 bölü 6. Diğeri siyah üzerine düşecek 2 bölü 6. Sonuncusu yine beyaz üzerine düşecek 2 bölü 6. Artı yine devam ediyoruz. Üçüncü senaryo. Bu sefer üçüncüsü arkadaşlar siyah üzerine düşsün. Diğerleri beyaz yüzleri üzerine düşsün. 3 bölü 6, 4 bölü 6. Sonuncusunun siyah üzerine düşme olsa yine 4 bölü 6. 2 kere 4 8, 24 bölü 216. 2 kere 2 4, 12 bölü 216. 48 bölü 216. Şurası 60, 70, 84 bölü 216. 4 ile sadeleştirelim. 21 bölü 4 kere 5 20, 4 kere 4 16. 3'e de bölersek 7 bölü 18 olur arkadaşlar. Üçüncü sorumuz bu. Dördüncü sorumuzdayız. Yukarıda yeşil bir bölge varmış. Şimdi bir direk dikilmiş. Elektrik direğinin AC kenarına olan uzaklığının AB kenarına uzaklığından daha küçük olma olasılığı. Şimdi uzaklık şöyle dik olarak gösterilir. Şu AC'ye olan uzaklık x'in yani daha küçük olması istiyor. X küçüktür y. Şimdi eğer şurası açıortay doğrusu olursa, şöyle gösterelim. Burası bir açıortay doğrusu olursa arkadaşlar, tam uzaklıklar birbirine ne olur? X eşittir y olur. Peki açıortayda ne özellik vardı? Şunlar 10'a 12 ise sadeleştirin 5 ve 6. 5K, 6K yani 11K, 11K'da 1. Burası 6, burası da 5 olurdu. Bizim şu bölgede olmasını istiyor doğrumuzun ki buraya daha yakın olsun. Bu bölgenin alanını 6S dersek Şu bölgenin alanına 5 ekleriz. Yani 6 bölü 11 ihtimalle sağ tarafta yer alacaktır. Dördüncü sorumuzun cevabı Denizli. Beşinci sorumuzdayız arkadaşlar. Burada iki tane ayrı ayrı top bırakılıyor ve topların sağa ve sola gitme olasılıkları eşit. Topların toplamının 10 olma olasılığı nedir diyor. Şimdi birinci top 4 olabilir, ikinci top 6 olabilir. Birinci top 2 olabilir, ikinci top 8 olabilir. Birinci top 6 olabilir, ikinci top 4 olabilir. Birinci top 8 olabilir, ikinci top 2 olabilir. Bu kadar. Şimdi bir de olasılıklarını hesaplayalım. Sağa ve sola gitme olasılıkları eşit olduğu için 1 bölü 2 ve 1 bölü 2 buradan geldi. Tekrar 2'ye ayrıldığı için 1 bölü 4. Şurası yine 1 bölü 4. Peki burada 1 bölü 2 ile geldi. 2'ye ayrıldı. Şurası 1 bölü 4. Peki 1 bölü 4 ile aşağı indi. Bu da tekrar 2'ye ayrıldı. 2'ye bölüyoruz. 1 bölü 8 ve 1 bölü 8. Yerlerine yazalım. 4 gelme olasılığı 1 bölü 4. 6 gelme olasılığı 1 bölü 4. Artı 2 gelme olasılığı 1 bölü 4. 8 gelme olasılığı 1 bölü 8. 6 gelme olasılığı 1 bölü 4. 4 gelme olasılığı 1 bölü 4. 8 gelme olasılığı 1 bölü 8 ve 2 gelme olasılığı 1 bölü 4. 1 bölü 16, 1 bölü 32, 1 bölü 16 ve 1 bölü 32. Paydalarını eşitleyelim. 2, 4, 5, 6 bölü 32 sadeleştirirsek 3 bölü 16 olur arkadaşlar. 5. sorumuzun cevabı Denizli. 6. sorumuzdayız sayın arkadaşlar. Bir torbada 0'dan 9'a kadar 10 tane farklı rakam vardır. Torbadan rastgele çekilen bir sayı çiftse torbaya atılıyor, tekse dışarıda bırakılıyor. Buna göre torbadan iki sayı çekildiğinde çekilen ikinci sayının tek olma olasılığı. İkinci sayı tek olacak. Nasıl olabilir? Birinci sayı tekken ikinci sayı tek olabilir. Ya da birinci sayı çiftken ikinci sayı yine tek olabilir. Şimdi 10 tane rakam var. 5 tane tek var. 5 tane de ne var arkadaşlar? Çift var. Çiftse torbaya atılıyor. Tekse dışarıda bırakılıyor. İlk sayının tek olma olasılığı 5 bölü 10. Dışarıda bırakıldığı için tekler biraz azaldı. İkincinin tek olma olasılığı 4 bölü 9. En başa dönelim. Birincinin çift olma olasılığı 5 bölü 10. Tekrar torbaya bırakıldı. İkincinin tek olma olasılığı yine 5 bölü 10. Çünkü toplar eksilmedi. 20 bölü 90 artı 25 bölü 100 arkadaşlar. Biraz sadeleştirelim. Şunlar gitsin. Bu da 1 bölü 4 olur. 4 ile ve 9 ile 9, 8 daha 17 bölü 36 eder. 6. sorumuzun cevabı bol arkadaşlar.
Arkadaşlar burada bir zar var ve karşılıklı üzerindeki sayıların toplamları 7 ediyormuş. Yani o zaman karşılıklı olanları şöyle yazalım. 5 ile 2, 4 ile 3 ve 1 ile de 6. Zar iki kez atıldığında üst yüze gelen sayılar toplamının 10 olması. Üst yüze gelen sayılar toplamı nasıl 10 olur? 6 4'te olur, 4 6'da olur ve 5 5'te olur. Başka da bir şekilde olmaz. Peki bir şey daha söylemiş. Diyor ki bir yüz üzerine düşme olasılığı o yüzün alanının tüm yüzlerin alanları toplamına oranı. Bakın alanları bir bulalım. 5 yüzünün alanı 8 arkadaşlar. Şu ikisinin alanları 8 8. Yani onu farklı bir renkte gösterelim. Şu alanlar 8'er birim kare. Buranın alanı 3 yüzünün alanı 12. Şunlar 12'şer birim kare. Ve bir yüzünün alanı 6. Bu da o zaman 6 birim kare. Şimdi öncelikle 6 gelebilmesi için bir yüzeyin üzerine düşmesi lazım. 6 bölü 52. Çünkü toplamları 52 ediyor. 12, 12, 24, 30, 36, 16 daha 52. 4 yüzeyinin üzerine düşme olasılığı 12 bölü 52. Yine aynı şekilde 12 bölü 52, 6 bölü 52. Yine 5 ve 5 üzerine düşme olasılığı 8 bölü 52, 8 bölü 52. Üst tarafları bir toplayalım. Şurası 72. Şurası 72. Burası da 64. 72, 72, 144. 64 ile toparlarsak 8, 10, 208 bölü 52 çarpı 52. Biraz sadeleştireceğiz şimdi. 4'e böldüm 13. 4'e böldüm 4 kere 5, 20, 4 kere 2, 8. Şunlar da sadeleşti. Cevabımız 1 bölü 10 çıkar. 7. sorumuzun cevabı Adana. Arkadaşlar üzerine yazılan 4 kart gösterilmiş. Ters çevirip kartlar karıştırılıyor. Birinci tek, ikinci 4'ten büyük olacak. Şimdi tek sayı olduğunda yalnız 3 ve 7'yi ayrı tutalım. Çünkü 7 4'ten büyük olduğu için durumu etkiliyor. Birincinin 3 gelme olasılığı 1 bölü 4. Peki bu durumda ikinci, bunu yerine koymuyoruz. İkinci kartın 4'ten büyük olma olasılığı 2 bölü 3. Devam ediyoruz. Birincinin 7 gelme olasılığı yine 1 bölü 4. Peki ikincinin 4'ten büyük gelme olasılığı 1 bölü 3. 2 artı 1 bölü 12, 3 bölü 12, yani cevabımız 1 bölü 4.
Evet, yukarıdan arkadaşlar 3 top bırakılıyor 9. sorumuzda. Ayrı ayrı kaplara düştüğü biliniyor. Her topun kendisiyle aynı renkli kaba düşme olasılığı nedir? Şimdi öncelikle 4 kaptan 3'ünü seçeceğiz. Tüm durumu hesaplıyorum. Ve bunların sıralaması da nedir? 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyel. Seçilen 3 kapta diyelim ki bunlar. Şunların tüm sıralamaları budur. Peki istenilen durum ne? Kırmızılar, yeşil muhakkak burada olacak. Kırmızılar burada olabilir. Bu 1. Burada olabilir. Bu 2. Başta ve sonda olabilir. 3. Bakın 3 tane durum var. İlk ikisi kırmızı olabilir. Son ikisi kırmızı olabilir. Birinci ve üçüncü kırmızı olabilir. 3 tane istenilen durum var. Bir hesaplayalım. 3. 4'ün üçlü kombinasyonu 4, 3, 2 bölü 3, 2, 1, 4'tür arkadaşlar. 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyel 3'tür. Bunları sadeleştirdiğimizde ne çıkar? 1 bölü 4. 25'e de genişletirsek %25 çıkar. 9. sorumuzun cevabı Ceyhan. Arkadaşlar hepinize başarılar diliyorum.